Geçen gün yine Combatry'nin yani Cenk abinin videolarını izliyordum. Sonra başka videosuna geçtim ve başka videosuna derken bir şey fark ettim. Bu Vandal skin'i. Combat abim yeni skinleri oynamadığı zamanlarda maçlarını bu skinle oynuyordu. Yoksa bu skin radiye çıkarabilir mi diye düşündüm ve ben de bunu test etmek için skin'i satın aldım. Evet, bu biraz acıttı. Ama önemli değil çünkü senin bu videoyu beğenmen ve abone olman moralimi düzeltir. Gerçekten. Şimdi ise bu skinle rank kasacağım. Fakat bu setin ismi niye böyle lan? Ne zaman benden skin isteseler şöyle bir senaryo yaşanıyor. Vandal skin'i olan var mı? Bende var. Ne var? Ulu Pençe. O neymiş? At bakalım. Ha, güzel değilmiş. Niye attırıyorsun o zaman? O yüzden ismini değiştirmemiz gerek. Ne koyabiliriz? Bu Vandal'ı Combatry oynuyor. Hmm. Skin arabaya benziyor. Tamam. İki farklı seçeneğimiz var. Ya Combatry Vandal olacak ki bu benim de tercihim, ya da Lamborghini Vandal. Hangi isim olması gerektiğini düşünüyorsan yorumlara yaz. Aa, amacımızı unuttuk. Amacımız rank atlatan şey bu Vandal mı, onu çözeceğiz. Peki rank nasıl atlanır? Bunun için üç şey gerekli. Birincisi iyi bir aim. Onun için videonun sonunda nasıl aim çalışacağını göstereceğim zaten, anlatacağım. İkincisi iyi bir takım. Onun için de aşağıdan Discord sunucuma gelebilirsin. Oradan hem benimle oynayabilirsin hem başka takım arkadaşları bulabilirsin. Üçüncüsü ise oyun zekası. Tamam, üçüncüsü bende çok yok. Ama elimde bir joker var. Combatry Vandal. Artı yüzde on beş aim desteği ve yüzde yirmi beş oyun zekası ile. Evet, totemden uydurdum. Neyse, test etmeye başlayalım.
Mid yapalım ya. Bir smoke atayım short'a.
Tabii efendim.
A- avans veriyorum ben şu an.
Sen mid'e at, mid'e.
Mid'den pikliyorlar mı?
Pikliyor, Omen pikliyor.
Short'tan mı pikliyor genelde?
B, B tarafından geleceğim.
Yok, mid'den pikliyor.
atayım.
Orta zar satarım.
Ne görecekler ki?
Tamam, short'u wall'ladı.
Oo, mid var, mid var.
Ulan neye çekemedik ya.
Mid.
Ne işte short'ta.
İyi, vuramıyorum, vuramıyorum. Helal.
Gel abi, gel, abi.
Gel B'ye girelim artık.
Short'ta o da.
Nice'sınız lan. Böyle yapacağız ya. Uzaktan adam düşüreceğiz. Bir de karşı omuna dikkat edin. Hem eğimi iyi hem de çok maymun.
Ağlama hadi oyna.
Spike'ımız düştü.
Arka gelmiş ya.
Ah seksen.
Spike ortada düştü.
Ya bir de baktım ben.
seksen short'ta.
Çok korktum vuramayacağım diye lan.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler ki?
Bir bir B'ye dön, B bırak sal.
Gel gel B'ye gel. B boş.
Bir düşman. Gözlerini kapatalım.
Tamam, artık savunmayı oynayın. Sizden piklesinler. Onları düşüreyim. Böyle piklesin adamlar, alalım onları böyle abi ya.
Sarsıyorum direkt tamam.
At.
Ne görecekler ki?
Yakın.
Yok.
Yakın.
Burada yok, önünüzde yok. Kırdı. Site'da adam.
Beni tuttu.
Canım var abi, devam abi.
Aa iki iki side iki. Bir tane daha var. Yeşil arkasına bak.
Omen tam şuradaydı herhalde.
Tabii tabii doğru, çok doğru.
Sage bana heal lazım. Eyvah.
Beş oldu.
Eyvah.
Titriyecekler.
Helal oğlum Ren. İkisi de sağda, ikisi de sağda şu an.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sıkıştım ya.
Spike B'de düştü.
O ne amına koyayım ya.
Bu nedir abi?
Nedir bu süreklilik gibi onu.
Adam bir daha C atacak <laughs> şimdi büyük ihtimal. Kitleyecek beni buraya.
Bir düşman kaldı. Üç.
Abi geldiler abi.
Tek tabanca.
Uy. Eyvallah. Ama kuramadım.
Arda. İyisin oğlum lan.
Lan ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Alınabilir bir skin. Çok güzel bir skin. Takım taşıtan skin. Karşı Omen olmasa M V P oldukça skin.
Eyvallah.
Alın arkadaşlar. Alın, cidden alın. Reklam değildir ama alın.
Bekle. bir, iki, üç.
Yeter lan yeter! Yeter!
Dünyanın en kötü yalanını attım adama.
Tamam, burası arkalamıyor. Demek ki B boş. B'ye dönebilirsiniz.
Hayır.
Var benim.
Hayır.
Ne görecekler ki?
Arka geliyor, arka geliyor. B'den açıldı.
Gözlerini kapatalım.
Geri döndü büyük ihtimal.
Tamam. İyi kill düşürdük biz burada.
Bir tane shortta vardı galiba.
A'da düşman görüldü. Sallanacak.
Ayakta kal.
B'de birden fazla düşman.
Lan Sage kitleme beni.
Ne görecekler ki?
Burada solda solda.
Işınlandı herhalde. Sağ sol bir yere. Kurmadı.
Kaykane.
Spike yerleştirildi.
Omen site'da lan.
Site'miş.
Heal'ın var mı Sage?
Yok iyi.
Bir düşman kaldı.
Öldü.
Nice size.
Çok iyi.
Normalde ikinci roundda Outlaw'u çekeriz.
Ben böyle
Hatta çekelim anasını satayım ya. Yani dediğim gibi Combatry Vandal'ın envanterinizde olması yeter arkadaşlar. O bile şans getirir bence.
Senin kafanı.
Şuradan pikle. Oo, bunlar short koşuyor.
Gözlerini kapatalım.
Hayda hayda.
Ulan sen de.
Biz Outlaw devam edelim madem.
O kadar da arkadan geldi ya.
Kaçamazsın. Bak dostum benden öyle kolay kaçamazsın.
Top mid.
Aa, bu kaçabiliyor işte.
Aynen aynen.
Kalan son oyuncu.
Ah.
Böcek.
Ses seksen, elli beş.
Son otuz saniye. Spike yerleştirildi.
Gap'li geçebilirsin belki ama.
Tam ortada kalırım gibi geliyor.
O köşeye kırabilirsin.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Ne görecekler?
A'da sesi verip kaçıyor bunlar. Ben onu fark ettim bu arada.
Senin için.
Sage'im ben flash atayım. Sen şu midden silah al.
Gözlerini kapatalım.
Tamam, Deadlock'u iki defa vurduk. En azından bizim takımın bir tık daha fayda sağlamıştır diye düşünüyorum.
Burası mı?
Gözlerini kapatalım. Göremedim.
Geri gel. Heh.
Oye! Canavar geliyor.
Tamam.
B'de başarısız oldular. A main yine koşacaklar bence. Ben de oturayım. Odin'le düşürebildim, düşüreyim.
Acımak yok.
Yok, kesin A koşacak. İzle Dakse. Sonuç olarak bu silahla çok fazla oyun oynadım ve plat birden plat üçe çıktım. Yani bana göre güzel bir hissiyatı var. Bu yüzden almak isterseniz öneririm. Videoyu bitirmeden tekrar hatırlatayım. Abone olman ve videoyu beğenmen benim için çok önemli. Destek olursan çok teşekkür ederim. Ayrıca Discord sunucusuna da gelmeni mutlaka bekliyorum. Son olarak nasıl aim çalışmanız gerektiğini de şu videoda anlattım. Onu da izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.